Evet, herkese hayırlı geceler değerli izleyen arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir video çekmeye çalışacağım. Elimde istek üzerine sizin için kullanmak istediğim bir e, sniper var. S M L M K üç nişancı diye dostlar. Bunu denemeye çalışacağım bu bölümde. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Selami abim yok, tekim. Selami abim bugün e, halı saha maçında arkadaşlar. O yüzden tek oynayacağım. Bu silahı denemek istiyordum bayağıdır. Kullandığım bir silah da değil. Bakalım nasıl bir silah. Sizlere ona göre bir yorum yapacağım. Öneri veya daha fazla eleştiri olarak hangisi olursa. İnşallah video hoşunuza gider arkadaşlar.
Feindlicher Panzer!
Umarım beğenirsiniz videoyu. Elimden geldiğince vurmaya çalışacağım. Hoşunuza gider ve keyif alırsanız lütfen beğeni atmayı, özellikle yorumlarınızı e, çok seviyoruz, beğeniyoruz, okuyoruz. Yorum yapmayı unutmayın. Ve lütfen kanalımıza hala abone değilseniz bu tarz içeriklerin gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şöyle bir arkadaş var.
Soldat da drüben! Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Bu silahın menzili nedir tam bilmiyorum ama on mermi alıyor dostlar. Mermi biraz düz gidiyor.
Feindlicher Soldat! Da!
O kısmını sevdim.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
Güzel.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Bu da güzel. Tank mı sıkıyor bana? Sanırım bana tank sıkıyor arkadaşlar. Bakalım şöyle. Cephane alabilir miyiz arkadaşım?
Munition, bin leer! Feindsoldat in Sicht!
Abi öyle bir parıldıyorsun ki. Güzel. Güzel. Bak.
Vorsicht! Ein Soldat!
Ay.
Feindlicher Soldat gesichtet!
Ay. Neyse bari kendimi öyle affettireyim ya. O Medi'yi nasıl O Medi'yi nasıl vuramadım ya? Ya genel olarak kötü bir silah değil arkadaşlar. Hoşuma gitti. Oy. Sadece biraz ağır topluyor kendine. Yani ben tabii lebel falan kullanmaya da alışkın olduğum için biraz zor geliyor bana tabii şu an.
Ich habe hier einen Sanitäter!
Ama e, netice olarak kesinlikle kötü bir silah değil. Zaten ben bu silahla çok fazla öldürülüyorum.
Ich sehe einen Sanitäter! Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Biraz elim soğuk şu anda.
Elim biraz soğuk arkadaşlar. Çok iyi oynayamayabilirim. Lütfen e, sizden anlayış bekliyorum bu konuda. Zaten son dönemlerde sniper'la çok oynayamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Genelde istek üzerine tüfekli şeyler oluyor. Ee, sıhhiye silahları oluyor. Onlarla oynamaya çalışıyorum. O elemanı öldüremedik ya.
Seht ihr das? Ein feindlicher Panzer!
yediye sıfır gidiyoruz. Fena değiliz. Biraz yaklaşalım şöyle. O sağlam bir baskı ateşi yiyoruz arkadaşlar. İnşallah e, keyifler yerindedir arkadaşlar. Buradan hepinize selam olsun. Sizleri seviyoruz, değer veriyoruz. Yorumlarınızın, yapılan yorumların hepsine cevap veriyoruz. İnanın çok fazla video çekemiyoruz çünkü iş gereği yoğunuz ve dedik öldük.
Das ist einer ihrer Soldaten.
Tank öldürdü beni. Beni bu herhalde şeydi değil mi bu? Tank avcısıydı. Güzel. Ben şeyi değiştirmek istiyorum ama ya. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah siz rahatsız olmazsınız ama. Silah değil tabii ki. Şu dürbünü... O benim parlıyormuş. üç buçuk yapayım o zaman da belki. Acaba üçten sonrası mı parlıyor ya? Neyse parlasın ya. Çok önemli değil. Ben şunu çok merak ediyorum. Bunu hiç kullanmadım. Bir kullanmak istiyorum izninizle dostlar. Var mı şurada birileri?
Ein feindlicher Tank!
Ben yine şöyle bir tuzaklı kurayım. Duramıyorum çünkü tuzaklı kurmadan. Tuzaklığı kurmazsam geceleri uyuyamam. Ba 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 ba. Ba. Ba.
Feindlicher Sanitäter!
Vuramadık ya. Tamam. Beceriksizliklerimiz başladı. Hadi bakalım. Obrez almam lazım. Ay. Ya ben bu... Vallahi ben bu elemanı tanıyorum biliyor musun? Nerede o? Öldü değil mi?
Da, ein Späher! Feindlicher S M G da!
Öldüm.
Ya bu da biraz şey oldu arkadaşlar, tamam. Ee, sonuçta yıllardır oynuyorum bu oyunu, evet doğru, ama ilk e, oyunu açışım. Daha yeni işten geldik. Yemeğimizi yedik. Daha ilk açışım yani oyunu. Biraz tabii ısınma şeyleri de oluyor. Şunu bir... Ah be. Tamam, burası güzel bak, ben burayı
Vorsicht, ein Soldat!
burayı seviyorum.
Seht ihr?
Mesela keskin nişancı silahlarını daha çok kullandığım için keskin nişancılarda dikkat edin.
Das ist einer ihrer Soldaten!
Ben biraz önüne sıkıyorum adamın koşu yoluna falan. Ama bunda biraz o, olay zor oluyor arkadaşlar. Onu gördüm. Neyse, çok kendimi zorlamayacağım. Şu köşeye geçeceğim. Ya inanın bu silahı hiç kullandığımı hatırlamıyorum bak, hiç. Hani böyle geçmişte mesela kullanmış olduğum silahlar falan olur. Gene elini yatkın olur ama arkadaşlar bu silahı, bu silahı hiç kullanmadım. Ve yorumlarda gene bir değerli arkadaşımız e, Arisaka demiş. Ben o silahı çok kullandım zamanında. Arisaka ile güzel bir video çekeceğim. O benim aklımda dostlar.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
Heh, şöyle koşuşuna işte benim bahsettiğim böyle koşu yoluna. Yani sen beni oradan vuruyorsan ben seni tebrik ederim dostum. Başka bir şey diyemem. Ya helal olsun derim ya. O kadar mesafeden beni görüp de yani öldürmen inanılır gibi değil. Tebrik ediyorum seni gerçekten, helal olsun. dokuza üç gidiyoruz.
Nimm mich bitte mit, Kamerad! Ist da noch Platz?
Sadece tank mı var orada ya? Çok açıktayım, çok açıktayım, farkındayım. Şuradan gelecek o eleman. Obrez'i de kullanmadığımız zaman böyle acemileşiyoruz.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Niye atladın? Neyse, yetmiş iki vurmadım ya. Gerçekten buna şükrediyorum.
Soldat da drüben!
O ne lan? Ha, tuzaklı bomba mı? Bak önüne sıkıyorum dostlar. Heh. Kaç vurdum? Öldürme yardımı verdi. Allah rızası için yetmiş iki vurmayayım da. Ya yetmiş ikiye artık ben ee, hasım şeyine getiriyorum arkadaşlar yani olayını. Beni çok sinirlendiriyor. Performansımı düşürüyor benim.
Feindpanzer da drüben!
Ba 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 ba.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Baskı ateşi yiyorum ya şu anda bak. Sıktığım toprağın içine giriyor.
Feindsoldat in Sicht!
Kaçtı şerefsiz ya. Aha. Nasıl ya?
Feindlicher Panzer in Sicht!
Vallahi rezillik ya. Başka bir şey değil. Rezillik abi vallahi başka bir şey değil ya. Gördüler mi tuzaklı bombamı benim ya? <laughs> S M L M K üç. Ya arkadaşlar kötü silah değil ama hakikaten yani biraz sabır isteyen bir silah. Onu ben size baştan tıpış tıpış söyleyeyim. Çok sabır isteyen bir silah. Seri değil, kesinlikle çok ağır.
Ich habe hier einen feindlichen Späher!
Biraz ağır bir silah. Yani böyle sabırlı olmanız lazım bu silahı kullanırken. Değerli arkadaşlar. Evet, orada eleman var. Ya bir de bir de benim şu an parlıyor yani, onun da bir avantajı var. Dezavantajı var.
Seht ihr den? Sturmsoldat!
Baksana abi, hiç adamla alakasız yerlere. <laughs> Bu güzeldi bak.
Aufpassen, ein Späher!
Hadi be, kafama mı geldi? Bak görüyor musunuz? Aynı silahın piyade versiyonu var. Piyadeler biraz daha e, hani dürbünü aç kapa yapmadığınız için daha avantajlı oluyor. on dörte beş gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl? Nasıl ya?
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Ha? Güzel.
Da! Feindlicher Sturmsoldat!
Bak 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 bak. <laughs> Amına. <laughs> İyiydi. Bunu beğendim. İki kişi var orada. İnşallah taarruz falan değildir ya.
Sanitäter gesichtet! Das ist einer ihrer Späher!
Oha! Şuradan bir sıyrılabilir miyim ben?
Ya biz... <laughs> Ya doksan vurduk ya. Obrez'i ben bir değiştireyim. Ben bugün Obrez havamla değilim arkadaşlar. M bin dokuz yüz on biri alacağım. Normalde Obrez'de böyle gördüğüm yerde vururum ama her zaman olmuyor gördüğünüz gibi. Ya
Maschinengewehr gesichtet!
nasıl?
Melde feindlichen Sturmsoldaten!
Hiç iler-, ilerleyemedik ki böyle bu tarafa doğru. Tamam, adamlar da yer alamadı evet ama yirmi yapar mıyız acaba ya? yirmi yirmi beş arası bitirir miyiz?
Da drüben, Späher!
Adam geçiyor, on dakika sonra sıkıyorum. Bendeki hıza bakar mısınız? Güzel.
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat!
Abi nişan aldığım adam ölüyor ya. Vallahi kime nişan alsam adam ölüyor. Bak nereyi vurdum bak. Of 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 şuraya bak. Helal lan sana. Kim vurdu beni? Şu adam beni ikidir vuruyor piyadeyle, bana yazıklar olsun ya. Of, kafası koptu. Sessiz kavun olan elemanı ben tanıyorum ya. Onu, onunla bayağı oynadık karşılıklı. Çok vurmuşluğum vardır o arkadaşı yani, hakkını helal etti ama. Ya işte ana problem kendi silahımız, alıştığımız silah olmayınca dostlar böyle biraz sıkıntı oluyor.
Wer hat Munition?
Ama tabii bu bir bahane değil, bu bir deneme videosu. Sonuç itibariyle silahları deneyip insanlara nasıl silahlar olduğunu gösteriyorum.
Panzer in Sicht!
Şöyle kaçayım, o beni öldürür.
Da! Feindliches Maschinengewehr!
Ya şu silahı da çok merak ediyorum. Bir gün bu silahı da alıp e, oynamak isterim. Ben şu taraftan başlayayım ya. Oraya gitmeden. Gene arkadaşlar oynamamı istediğiniz e, böyle güzel kaliteli silahlar var ise aklınızda söyleyin.
Eyvallah.
Danke, Kumpel.
Ölmedik ya lan orada. Hmm, çok kötü sıkıştık ya. Bu eleman beni üçtür dörttür öldürüyor. S M G sıfır sekiz. En nefret ettiğim silahlardan biridir. Ya normalde S M G sıfır sekizi kimse sevmez ama ben ayrı bir nefret ediyorum. Ya oyunda böyle bir silah yok arkadaşlar. Normal şartlarda gerçekte de böyle bir silah yok, biliyor musunuz? S M G sıfır sekiz tamamen Battlefield'in özel yapım bir silahıdır.
Feindlicher Soldat!
Yani öyle bir silah üretilmemiş. Öldürdünüz mü? Güzel. Güzel güzel, tamam, önemli değil. Bunu koyalım. El bitmeden bir iki adam daha ağzıma sokayım ya. Ulan ağzımı açtım öldüm. Gene bu eleman vurdu beni. Allah'ım çıldıracağım ya. Gene S M G sıfır sekiz ya. Amına koyayım ya. yirmi iki. Silaha göre acaba
Da drüben, feindlicher Späher!
bu silaha göre arkadaşlar normal mi bu kill? Siz artık yorumlarda belirtirsiniz.
Feindlicher Soldat gesichtet!
Evet. yirmi beşe on oynadık dostlar. Umarım hoşunuza giden bir, e, silah deneme videosu olmuştur. Buradan herkese saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorumları yazın. Beğenmeyi de unutmayın videoyu. <laughs> Bunlar ufak tefek isteklerimiz. Kanalımıza da abone değilseniz hala abone olun arkadaşlar. Haydi bakalım, herkese iyi seyirler.